Geldim, nasılsa iyiyim çok. Sen iyi, tamam. Bir şey diyeceğim. Abim geliyor akşam. Ben göreceğim beni. O geliyor. Ne yapıyor burada? <clears throat> Ne şaka, şaka yok. Bir şey yok. Evet. O biliyordu abim. Evet. Ne yapıyorum? Kötü çıktı. O yapayım dedim. Bir de baş döndü. Evet. Baş döndü. O yapayım. Bir, orada. Orada. Ne dedim? Baş döndü. Tamam. Dedim. Abim ne dedim? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu dedim. Ben ses yapıyorum burada. Çak dedim. Orada geldi. Orada. Kalktı Allah'ım dedim. Kötü ama oldu ama kalktı. Ama beni çok seviyor ama abim. Öz kardeşim ne yapıyorum? Kötü yapayım dedim. Evet, ne adı ne dedim. Baş döndü var tamam. Sinimle geldi. Sinir oldum. Geldi. Tamam mı? Geldim geldim sordum. Boş boş sordum. Orada hemen ara ara yapayım dedim. Orada göreceğim seni tamam dedim. Çekeceğim seni. Abim buraya geldi. Tamam çekeceğim. Ama yok sonra çekeceğim dedim akşam. Akşam oldu. Çekmiyorum. Sabah çekeceğim göreceğim. Evet sabah yapayım. O bir de sabah kalkmıyor. Akşam yapayım dedim. O geliyor yapayım dedim. Orada ne yapıyorum dedim. Ama baş döndü. Evet. Ee, hasta tuttu. Yapayım. Hasta tuttu. Kolum kalkma yok. Evet o yapayım. Kolum kalkma yok. Başım ağrıdı. Yapayım. Başım ağrıdı. Ben dedim abi ben kötü oldum buraya gel dedi. Hı hı. Dedi abi ben kötü oldum ama dedim.
Ama göz <clears throat> göz siyah yapayım dedim. Çok buru çıktı. O da yapayım dedim. O yapayım dedi. Geliyor ama az yol çıktı abim. O yapmamıyorum. O gece orada yordu. O da geldi. Evet. Dur geleceğim, tamam. Sonra geldim. Ne dedi? Abim dedim. Abim ben kötü oldum ya dedim. Buraya gel dedim. Başım döndü ya abi ya dedim. Bir şey demeyeceğim dedim. Abi şaka yok, bir şey yok dedim. Dedim şaka yok, bir şey yok. Tikim dedim. Bitti. Şurat şurat tamam. Bitti. Hemen atacağım YouTube'u.